Profesör Yalçın Küçük'le söyleşilerimize devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalçın Bey, geçtiğimiz haftalarda yaz dönemindeki yaptığımız programlardan bu yana sizin söylediğiniz, daha önce de dile getirdiğiniz özellikle Kuzey Irak'taki oluşuma ilişkin bir teziniz vardı. Belki de bu teziniz geçtiğimiz hafta çok erken olmakla birlikte biraz doğrulandı gibi gözüktü. Neydi bu? Sizin Kuzey Irak'taki Kürt oluşumuna Türkiye'nin müdahil olmaması durumunda kendi sınırları içerisindeki güvenliğini koruyamayacağını ve Diyarbakır'ın ve diğer bölgedeki diğer illerin gidebileceğini söyleyen bir ifadeniz vardı. Bunu da sloganlaştırmıştınız. Musul'u almazsak Diyarbakır'ı veririz şeklinde. Geçtiğimiz hafta bana kalırsa çok çarpıcı bir gelişme oldu ve dtp Diyarbakır İl Başkanı Hilmi Aydoğdu, Kerkük'e bir müdahale olursa bunu Diyarbakır'a yapılmış sayarız şeklinde bana kalırsa bugüne kadar edilmiş en bölücü lafı etti ve ardından da gözaltına alınıp tutuklanarak cezaevine kondu. Şimdi bu gelinen <laughs> süreçte bu kadar erken haklı çıkmayı bekliyor muydunuz? Yani doğrusu Türk solu, doğrusu Türk aydınları da biraz kandırılmış hissetmediler mi kendilerini? Siz bu gelinen süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendisini Türkiye ile birlikte değil, Kuzey Irak'taki Kürtlerle birlikte olarak düşünen bir siyasi partinin il başkanından söz ediyoruz. Bu açıklamayı nasıl buluyorsunuz?
Şimdi efendim yeni bir kitap bitirdim. Caligula, Sahralı Cumhur, birkaç adı var. Orada ön söz yazdım. Zaman zaman yanlış çıkmayı çok istiyorum. Çünkü aklım konuşuyor. Ama söylediklerimle gönlüm birleşmiyor. Bu da öyleydi. Bu da öyleydi. Ben ne söyledim? Sizinle bu tartışmalarımızdan beri teoremlerle söyledim. Bir, Türkiye büyümezse küçülür. Küçülüyor. Buna yeni olarak söyleyebileceğimiz şu, Türkiye'nin büyük zenginleri, plütokratlar için bu ülke artık çok büyük. Türkiye'nin büyük zenginleri için bu ülkenin küçülmesi lazım. Birinci nokta bu. Türkiye'nin büyük zenginleri için, o isimlerini bildikleriniz için bu ülke fazla aydınlık, fazla modern, daha karanlık olması lazım.
İkinci olarak söylediğimiz, bunu ekledik. Buraya geliriz. Burada bunlar var. İkinci olarak söylediğimiz, biliyorsun ben bir televizyon programında Büyük Kurtarıcı'nın ve İsmet Paşa'nın Musul'u alma vasiyeti olduğunu söylemiştim. Musul'u almazsanız Diyarbakır'ı verirsiniz.
Siz bunu çok açıkta şöyle ifade ediyordunuz. Yani eğer Türkiye kendi Kürtlerine sahip çıkmazsa daha sonra Diyarbakır'da Barzani yanlısı bir ayaklanmaya hazır olsun dediniz yaz dönemindeki programınızda.
Hayır, 3 hafta önce de söyledim.
Evet, yani sürekli söylüyorsunuz.
Yani 3 hafta önce de söyledim. TURKIYE Musul'a girerse şu anda kendi kuvvetleriyle Diyarbakır'da Barzani yanlısı bir ayaklanmayı hesaba katmak mecburiyetindedir. Silahlı kuvvetleri yönetmek, devleti yönetmek öyle kolay iş değildir. Kokteyllere gitmekle olmaz bu iş. Bunları söyledim. Şimdi Diyarbakır'daki il başkanının sözlerine geldiğimizde tabii güzel formüle ettiniz, bölücü ama TURKIYE Cumhuriyeti açısından bölücü. Başka bir entite, organizma için bölücü değil. İkincisi
Tabii bizim için bölücü.
de biz hep bunu söylüyoruz. Önemli olan şudur. Bizim projelerimizde, benim 40 yıllık projelerimde bir Kürt insanımızı gerilikten, ağaların zulmünden, şeriatın zulmünden kurtarmak vardı. Biz 60'lı yıllarda bu işi böyle başlattık. İki, biz bu birliği kurmazsak başkası kurar. Biz bu birliği kurmazsak başkası kurar. Biz kendi Kürtlerimize sahip çıkmazsak Amerika olur, İsrail olur. Bugün bu aşamada. Biz bakın, bunlar hep Hürriyet'ten manşetler, şunlardan manşetler. Bunları getiriyorum.
Hangi yıl mesela? Hangi yıl?
Bakarsınız, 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 bakarsınız.
Bakalım.
Şimdi,
2002.
gördün mü? Ha, niye değiştiler? Onu geleceğiz şimdi. Asıl önemli nokta odur. Gürkan, evet.
Çok çok ilginç bir şey Yalçın Bey. Hı. Ankara Kerkük Kürtlerindir diyen Barzani'yi uyardı. Gerginlik yaratma, zarar görürsün.
Ha, şimdi acı çekin, Barzani zarar görürsün diyor.
2002 yılı.
Göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi? Ha.
Bir iki gün önce Milli Güvenlik Kurulu toplandı.
Evet, evet, evet.
Ha, keşke beni çağırsalar da onlara bunları göstersem. Hiç yeni bir şey söylememişler. Hiçbir yeni bir şey söylememişler. Hiçbir yeni bir şey. Onu orada söylüyorsan şimdi yeni. Çiçekle karşılamayacağız diyor Barzani. Bu yeni. Bu taze. Bu taze. Üste veririz diyor. Size ne kaldı? Üste veririz diyor. Bu taze değil. Bu taze değil. Bakın Mossad üzerine çıkmış Türkçe'de bir kitap. Bakın bu Mustafa Barzani. Bu Mossad üyeleri. Bu Mossad'ın yöneticileri. O noktaya da geleceğiz. O noktaya. Ha efendim çok muhterem devlet başkanımız, çok muhterem genelkurmay başkanımız Barzani ile konuşup konuşmamayı konuşmuşlar. Saygım büyüktür. Ama benim de burada arşivlerim var. Bak, bunda bizim Fatih Çekirge.
Evet, Fatih Çekirge.
Türk devlet adamlarının Barzani ile yaptığı konuşmaları yayınladılar. Ben de bunların arşivini tuttum.
Ama bu sır değil ki. Sır değil.
Sır değil ama bunları... Senin için sır, sizin için sır değil, benim için sır değil. Ne demiş Mesut Barzani? Siz de okur musunuz? Türk temsilci yakında görüşmüşler. Bu hangi tarihte? 6 Nisan. Ama Fatih Çekirge bunu hemen yayınlamadı. Tam metni almış. Devlet arşivlerinden tam metni almış. Biz görüşmüşüz. Siyasi ve diplomatik olarak Barzani ile görüşmüşüz. Barzani ezcümle demiş. Kürdün Kürt'e silah çekmesi dönemi geçti. Önce sonra ne demiş?
ABD'nin kontrolü dışı hareket edemiyoruz demiş.
Demek ki su atıyoruz şeylere, bunlara. Sonra şunlar var, bu arşivleri ey Türk milleti bunları görün. Bunları ben uydurmadım. Kaç tarihli? 2004. Ne diyor Karayalçın? Bizi
Yıkan Barzani ve Talabani oldu.
demek ki Diyarbakır'da Barzani ve Talabani'nin düdüğünün ötmesi dönemi 2 yıl önce. Biz de bunu söylüyoruz. Biraz daha izin verirseniz söyleyelim. Bunları şöyle atayım ki Milli Güvenlik Kurulu'ndakiler de okusunlar. Hiçbir şey yok dünkü Milli Güvenlik Kurulu'nda çıkan. Hiçbir şey yok. Diyarbakır İl Başkanı için tutuklama kararında da bir şey yok. Biz öyle çok tutuklandık, ona benzer. O 169'un bir türüdür. Onlar şey falan ya.
Ne olur 169?
Hiçbir şey olmaz. Devlet de ciddiye almamış bu işi. Ne demek devlet de ciddiye almış? Sizinle almamış, sizinle konuştuk. Dış politika İstanbul'da olur. Bunlar Polvovic,
Wolfowitz aslında da.
<laughs> Kurdoğlu.
Evet.